Kütahya, tarih boyunca farklı kültürlerin buluşma noktası olmuş, sayısız uygarlığa ev sahipliği yapmıştır. Hititler döneminde önemli bir yerleşim yeri olan bu topraklar, Friglerin izleriyle şekillenmiş, Lidyalılar ve Persler tarafından yönetilmiştir. Roma ve Bizans dönemlerinde gelişen şehir, Selçukluların Anadolu'ya hakim olmasıyla birlikte Türk İslam kültürüyle tanışmıştır.
Kıymetli Genel Müdürüm, önce bunun için emekleriniz için ayrıca da teşekkür
Evet kıymetli esnafımız.
Her kent aslında bir hafıza barındırır. Biz mesleki anlamda buna kentsel hafıza deriz. Kentsel hafıza insanların on yıllarca, yüzyıllarca o kentte yaşadığı, kullandığı mekanların hatıralarda kalan parçalarıyla var olurlar. Kütahya'nın bu tarihi kent dokusu da aslında bu hafızanın kalbi. Ee, şöyle güzel bir şansımız var. Burada başta sayın vekillerimiz, valimiz bu konuyla ilgili oldukça gayretliler, oldukça talepkarlar. Bizlere e, bunu sıklıkla e, ilettiler. Sayın Bakanımızın da selamlarını iletmiş olayım. Kendileri bu konu üzerinde hassasiyetle çalışmamızı emrettiler. İnşallah kapsamlı, güzel, çok detaylı bir projelendirme sürecinin ardından e, bu dokunuşa başlayacağız. Tabii bu sadece valimizin, bakanlığımızın eliyle olacak bir süreç olmayacak. Siz değerli Kütahyalıların e, bizlere sahada uygulamada vereceği destekle de olacak.
Bir iyileştirme projesi olmasının da ötesinde Kütahya'mızın tarihi ticaret dokusunu yeniden canlandırma, esnafımızı daha güzel bir ticaret ortamı sunma ve turizmde hak ettiği değeri görmesini sağlama yolunda önemli bir adım olacaktır. Bildiğiniz gibi şehrimiz yıllar boyunca ticaretin, sanatın, kültürün iç içe geçtiği önemli şehirlerden birisi olmuştur. Şehrimizdeki kentsel doku bin dört yüz bir yılında tamamlanmış ve şehre kazandırılmış olan Ulu Cami ile şekillenmeye başlamış olup çevresinde zamanla han, kervansaray, bedesten ve arasta dükkanları gibi birçok ticaret yapıları yeşermiştir.
Kadim şehir Kütahya için göreve geldiğimiz günden beri yaptığımız çalışmalar doğrultusunda bir durak olarak e, burayı değerlendirebiliriz. En önemli işlerden bir tanesi Kütahya'daki ticaret odası ve diğer odalarla birlikte yapmış olduğumuz toplantılarda Kütahya'nın bir turizm master planının çıkartılması ile ilgili karar alındı. Alınan bu karar doğrultusunda da Kütahya'nın asıl kimliğini ortaya çıkartacak, tarihini bizden sonraki nesillere devredebileceğimiz, miras bırakabileceğimiz şekilde gerçek değerlerini insanlarımıza anlatabileceğimiz şekilde projeler geliştirmekti. Bu projeler kapsamında da bugünkü sokak iyileştirmesi programında yapılacak işlem aslında bu işlerden sadece bir tanesi.
Tabii burada özellikle Kütahya'mızda en çok eksikliğini yaşadığımız konulardan bir tanesi turizm. Elimizde hakikaten ciddi manada bir potansiyelimiz var. Her anlamda. Doğa turizmi, tarih turizmi, termal sularımızda bugün baktığınızda bizim çoğu ilçemizde Sayın Genel Müdürüm hemen hemen bir sıcak su, termal su var. Hepsinin ayrı özellikleri var. Kimisi romatizmaya iyi gelir, kimi yara iyileşmesine. İnşallah burada da ben yine Sayın Bakanlığım, Bakanımıza, Turizm Bakanlığımıza şükranlarımı sunuyorum. Sayın Valimiz öncülüğünde Kapadokya Üniversitesi ile Turizm Master Planı ile alakalı bir çalışma şu anda inşallah yakın zamanda da nihayete erecek. Kütahya'mızı turizm anlamında daha iyi yerlere getirmek için de bu konuda da çalışmamız devam ediyor. Ben tekrar bakanlığımıza bu vesileyle de şükranlarımı sunmuş olayım.
İçinde bulunduğumuz ve anlatmaya çalıştığımız bu proje sadece bir sokak sağlıklaştırması projesi değil. Tarihimizi yaşatan, şehrimizin kimliğine hayat veren ve her şeyden önemlisi şehrimizin turizm ve ticari olarak gelişmesine de vesile olacak önemli projelerden bir tanesi olarak görüyorum. Çünkü şehirler tarihi kimlikleriyle yaşarlar, var olurlar ve şehirleri de bu anlamda temsil eden önemli emarelerinden, nişanelerinden biridir tarihi dokusu ve bu anlamda Kütahya çok büyük potansiyelleri kendi bünyesinde barındıran bir şehir. Sadece tarihi, kültürel ve e, turizm açısından değil, Kütahya'mızın birçok potansiyeli var. Sizler de biliyorsunuz. Yeraltı kaynaklarından yerüstü kaynaklarına kadar, sanayiden, e, efendime söyleyeyim eğitim dünyasına kadar varıncaya kadar bir sürü potansiyeli var. Ama sadece ve sadece kültür ve turizmle alakalı birçok şeyi de sayabiliriz ki kıymetli genel müdürüm sanki bir Kütahyalı kadar Kütahya'nın tüm potansiyellerini bu anlamda çok güzel az önce dile getirdi. Benden önceki konuşmacılar, kıymetli milletvekillerim de bu anlamda Kütahya'mızın değerlerini bizler, bizleri göz önüne serdiler.
Tabii yapılan bu projeyi sadece cephelerin değişmesi, sağlıklaşması, yer altına yapılacak olan bir takım yatırımlar, kaldırım, taş düzenlemesi olarak görmemek lazım. Çünkü hep söylüyoruz, şehrimize değer katacak önemli bir proje. Bir önemi de, asıl önemi de şehrimizde şu ana kadar yapılmamış olan bir işin başlangıcı olarak ben görüyorum.
Biz Kütahya'mızı otantik bir havaya büründürmek istiyoruz. Estetik bir görüntüye büründürmek istiyoruz. Yeni bir kişilik ve kimlik kazandırmak istiyoruz. Ve biz bunu yapmak zorundayız. Biz bunu yapmadığımız takdirde biz istediğimiz kadar çırpınalım, yırtınalım, kimse buraya gelmez. Ve gelemez. Geldiği zaman bir şey değmesi lazım. E yol üstü de değilsiniz, hani yolumuz geçmişken şöyle bir dönelim buraya bakalım. Öyle bir şeyimiz de yok. O zaman biz, bizim burada ciddi bir potansiyeli ortaya çıkarmamız lazım. Biz öyle bir hava estirmeliyiz ki ilimizde buraya insanlar canı gönülden isteyerek hadi ben Ankara'dan Kütahya'ya gideyim, bugünümü Kütahya'da geçireyim diyebilmelidir. İstanbul'dan Kütahya'ya gidebilmeliyim, bugünümü orada geçirebile, bile, bile, yapabilmeliyim diyebilmelidir. Dolayısıyla biz ilimizi Allah'ın izniyle bu duruma getireceğiz. Biz aslında bu startı çok önceden verdik. Master Turizm Planı ile beraber verdik. Yine ben Turizm Bakanımıza, Turizm Bakanımıza Nadir Bey'e, Sayın Genel Müdürümüze huzurlarınıza tekrar şükranlarımı arz ediyorum. Bizim Turizm Master Planı hazırlanan on birinci iliz. Büyük şehirlerin dışında Nevşehir'le beraber biz ikinci şehiriz. Nevşehir'le bizim projemiz, Master Turizm projemiz, değil mi Sayın Genel Müdürüm? Birlikte hazırlanıyor Kapadokya Üniversitesi tarafından ve bitti. Bitti. Şimdi en son şekil verdik. yüz otuz iki alt başlık altında proje isimlendirmesi yaptık. Değerli kardeşlerim, yüz otuz iki alt başlık altında projelendirme ismi yaptık. Ve herkese görev verdik. Burada görevlendirme yaptık. Turizm Bakanlığı ne yapacak bu proje, otuz iki, yüz otuz iki projeden? Valilik ne yapacak? Belediyemiz ne yapacak? Diğer müdürlüklerimiz ne yapacak? Özel teşebbüs ne yapacak? Hepsini isimlendirdik. Kısa, orta ve uzun vadelerle de zaman sınırını çizdik. Artı yine benim başkanlığımda Allah nasip ederse altı ayda bir değerlendirme toplantısı yapacağız. Yani biz bu turizm master planı hazırladık ama hangi aşamadayız? Takip ediyor muyuz? Ne yapıyoruz? Yapıp da bir tarafa atmıyoruz. Takip edeceğiz.
Ticari hayat güçlenecek, esnaf için yeni fırsatlar doğacaktır.